Hattımızda da Muhammet Bayram var, sosyal güvenlik uzmanı. Ee, Muhammed Bey, şimdi biz konuşmuştuk yayında da uzun süre e, memurların talepleri var.
Evet.
Yine dediğimiz gibi e, işverenin talepleri var. Nasıl olacak? De- devlet ve hükümet e, nasıl bir yol izler bu karar için? Nasıl, yani en düşük memur maaşı ne kadar olur?
Biliyorsunuz en düşük memur maaşı hakkında da bir teklif vardı. yirmi dokuz bin yedi yüz olmasına yönelik. Hatta diğer memur sendikalarından da otuz bin liraya yakın bir teklif istenmişti. Ama en dikkat çarpan husus ilk yıl yüzde yetmiş, ikinci yıl yüzde kırk olmak üzere toplamda yüzde yüz on. Hatta ve hatta bu aslında kümülatif olarak çok daha fazla bir tutar isabet ediyor. Yani ilk üç ayda bir hem zam istendi. İlk üç aylık zam yüzde yirmi beş bir artıştı. yüzde yirmi beş artışın üzerine ikinci üç ayda yüzde onluk bir artış isteniyordu ki bu çok makul ve kabul edilebilir değildi. Size yaptığımız yayınlarda bunu söylemiştik. Yani bunun çok ücret kısmının çok makul ve kabul edilebilir olmadığını bahsetmiştik. Neden? Şimdi ücret fiyat sarmalından bahsediyoruz. Enflasyonun, ücretlerin enflasyon tetikliliğinden bahsediyoruz. Ücretlerin birden bu tutarda artırılması enflasyon tetikleyiciliğinden dolayı şu anda ekonomi yönetiminin özellikle sıkı bir maliye politikası uygulandığı bu dönemde bütçenin açıklarının kapatılmaya çalışıldığı, buna ilişkinde vergilerin artırıldığı bir dönemde bunun çok kabul görmeyeceğinden bahsetmiştik ki e, ve Bakan Bey'in de açıklaması bu yönde. Ancak memurlarımız zaten bugüne kadar hem sabit dar gelirimiz hem orta gelirimiz hem emeklilerimiz enflasyon hep üzerinde maaşlar aldı. Sayın Cumhurbaşkanı ifadesiyle refah payı artışıyla beraber enflasyona ezdirilmedi. Ancak burada memur senin teklifinin yüzde yüz on iki yılda toplamda olması, hükümetin buna karşılık çok daha cüzi bir artışa teklif etmesi bu görüşmeleri gölgelendirmemeli. Neden? Şu an ücretlerden ziyade memurların sosyal haklarına ilişkin çok ciddi e, burada talepler var memur sen tarafından. Özellikle memura kira yardımı. Özellikle memurların, bayanların doğum ve çocuk yardımına ilişkin yardımlar, ölüm yardımları, yine aynı şekilde izin süreleri, bunlar çok daha önemli. Özellikle e, devlet tarafından memurlara kira yardımı konusunun masada olduğunu ve buna ilişkin bir adım atılacağını tahmin ve ümit ediyoruz. Bu daha önemli olacaktır. Ancak tabii fiyat artışları, ekonomi şu anda sıkı bir maliye politikası uygulandığı bir dönemde.
Ne kadar bir süre içerisinde belli olur peki Muhammed Bey tüm bunlar?
Evet, biz ilk e, memur sen talebinden sonra bunu zaten söylemiştik. Bu durum muhtemeldir ki hakem heyetine gidecek. Yani memur senin istediği fiyatla, e, oranlarla şu anda kamu tarafının verdiği oranlar çok e, anlaşılabilir, makul düzeyde değil.
Peki hükümetin zam teklifiyle bir e, orta yol bulunur mu?
E, o yüzden E, ben orta yolun bulunacağını düşünmüyorum, tahmin etmiyorum. Çünkü ilk üç, her üç ayda bir zam isteniyordu memur sen tarafından ama hükümet tarafının vermiş olduğu e, oran teklifi çok daha düşük ve zaten Sayın Merkez Bankamız tarafından da enflasyon oranımız biliyorsunuz revize edildi.
Evet.
Sene sonu itibariyle yüzde elli sekiz oldu. Bu revizeye göre de son altı aylık enflasyonu yüzde otuzlar seviyesine çıkacak. E, Merkez Bankası'nın son altı aylık enflasyon tahmini yüzde otuz iken e, burada hani memur sen isteği çok daha fazla oldu. E, ben oranlar, ücretler, ücretlerin oranlarında, artış oranlarında anlaşılacağını düşünmüyorum. O yüzden hakem heyetine gidecektir e, bu durum. Hakem heyeti de bu ay sonuna kadar karar veriyor. Nihai kararını veriyor.
Peki, teşekkür ediyoruz Muhammet Bayram'a, sosyal güvenlik uzmanı e, bize yorumladı Sayın Vedat Işıkhan'ın açıklamalarını. Yine